Gülah,
Sultanım,
yüzün gülmüyor kaç zamandır. Hürrem'in yasını mı tutuyorsun hala? Çok mu üzüldün?
üzülürüm elbet. Hiçbir sultanımın böyle bir menfur hadiseyi yaşamasını istemem. Gerçi hünkârımız dün geceyi av köşkünde geçirmiş dediler ama belki de affedilmiştir.
Gülağım, cami duvarını pisliyorsun. Haberin yok.
Yürü git, asabımı bozma benim. Yürü. Sarı çıyan. Sanki sana sorduk. Kızlar! Yine mi çene yapıyorsunuz siz? Vallahi iplikçi kadının mabadı gibi çak çak ötüyorsunuz.
Duymadın mı ağam? Hürrem Sultan öldü diyorlar.
Nasıl? Öldü mü? Allah'ım.
Ağam, ağam iyi misin ağam? Ağam iyi misin? Ağam?
Allah rahmet eylesin.
Amin. Çocuklar nasıl? Duymadılar inşallah.
Hepsi uyuyorlar sultanım. Bir şeyden haberleri yok.
Yazık. Daha çok küçük hepsi.
Ne malum öldüğü? Kayıp demişler. Validem,
Hatice'm, kızım. Sen niye geldin gecenin bu vakti?
duramadım yerimde. Bir haber var mı?
Yok, bekliyoruz.
Evlatlarına yazık. Sağ salim bulunsun inşallah.
İnşallah.
Amin. Bunu yapanlara, yaptıranlara Allah cezasını tez zamanda versin.
Hünkârım bütün ormana, her taşın altına, her çalının ardına bakıldı. Lakin sultanımız yok.
Yakında bir dere var. Korkarım ki bu zalimler sultanımızı öldürüp...
O yaşıyor Pargalı. Nefesini duyuyorum. Kokusunu alıyorum. Kalbi atıyor hala.